Sevgili hemşerilerim, ben Muhammet Kökten, Cumhur İttifakı Fethiye Belediye Başkan adayıyım. Hizmet için çıktığımız bu kutlu yolda tüm ekibim ile birlikte projelerimizi hazırladık. Bakanlıklarımızdan onaylarımızı aldık ve bu aldığımız ön onaylı projelerimizin bazılarından sizlere bahsetmek istiyorum. Kıymetli Fethiyeli hemşerilerim, körfezimizin temizliği için, bütüncül imar planımızın uygulanması için, otopark ve trafik sorununun çözülmesi için, balık halimizin yenilenmesi ve tekrardan popüler hale gelmesi için, sahil bandındaki esnaflarımızın sorunlarının giderilmesi için, Fethiye'mize ve Fethiye sporumuza yakışan yeni bir stadyum için, Fethiye Belediyespor'umuzu tekrardan canlandıracağız. Gençlerimizi spora teşvik edip onları milli sporcu olma yolunda ilerletmek için elimizden geleni yapacağız.
Beraber, üretim için hep beraber, değişim için hep beraber, Muhammet Kökten. Hep beraber, hep beraber, hep beraber,
Beraber hep birlikte Fethiye önümüzdeki beş yılda hak ettiği yere taşıyalım.
Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, Muhammet Kökten.
Gençlerimize sözümüz olsun, bir düğün salonumuz olacak ve Fethiye'mize çok yakışacak. Turizmimizi canlandıracak fuar ve kongre merkezini Fethiye'mize kazandıracağız. Çalışan annelerimizi de unutmadık. Gündüz bakım evi ve kreşler inşa ederek onların çalışma hayatını da kolaylaştıracağız.
İçten sorunlar bitecek hepten, destek istiyor sizden.
Mevcuttaki parklarımızı yenileyeceğiz ve Fethiye'mize yakışır bir hale getireceğiz.
Sorunlar bitecek hepten, destek istiyor sizden Muhammet Kökten.
Engellilerimizi de unutmadık. Rekreasyon alanlarımızı ve engelli parklarımızı Fethiye'mizin her köşesinde inşa edeceğiz.
Fethiye için hep beraber, Cumhur için hep beraber, yönetim için hep beraber, Muhammet Kökten. Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, Muhammet Kökten. Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, Muhammet Kökten.